Hangisinde ek eylem farklı görevde kullanılmıştır diyor bakalım. Yakalanan adam ifadesi alınmak üzere karakola götürülüyormuş. Götürülmek fiil değil mi? Yor şimdiki zaman eki, muş da ikinci kip eki ek fiil, yani burada fiil göreviyle kullanılmış. Fiile gelmiş daha doğrusu. Hiçbir timsah yetişkin bir hipopotama saldırmaya cesaret edemezdi. Bakın etmek, mez geniş zaman, di ikinci kip eki yine fiil göreviyle. Keşke biraz daha erken gelebilseydiniz. Gelebilmek fiil, s şart, di ikinci kip eki yani ek fiil yine fiil göreviyle. Şehir anlatıldığı kadar güzelse, bakın güzel ne? İsim, ismin sonundaki s ne olur? Ek fiil olur. O zaman burada isme gelmiş, yani cevabımız Denizli. Ne yana baksam hep onunla ilgili bir anı gözümde canlanıyordu. Canlanmak fiil, yor şimdiki zaman eki birinci kip eki, do da ikinci kip eki yani ek fiil. Burada da yine fiil göreviyle kullanılmış. O yüzden cevabımız Denizli olmuş. Başka bir sorumuz varsa ne yapıyoruz? Yoruma yazıyoruz.